Herkese merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Bugün yanımda Efe var. Efe ile birlikte bugün V S atacağız. Kim daha iyi oynuyor diye bir V S yapacağız. Sabahtan beri V S atıyoruz geliştirme gibi. Efe, bugün seninle V S atacağız. Yeneceğini düşünüyor musun?
Hayır.
O zaman başlasın, hadi başla. Arkadaşlar Efe'nin kanalına da abone olup like atmayı unutmayın Efe. Efe kanalının adını söyle.
Bünyamin Şensiz.
Bünyamin Şenses arkadaşlar. Efe'nin kanalına da abone olup like atmayı unutmayın. O da P U B G videoları falan atıyor. Kışkırtma şaka atıyor. Böyle peş...
Arkadaşlar, aslında adım Bünyamin P U B G Mobile, yazın çıkarım.
Aa, Efe V S başladı, hadi kim yenecek? Hadi. Bak yenince ağlamak yok ha. Dostluk maçı. Bak Efe lobi çekme. Bu dostluk maçı ha. Lobi çekersen oynamam bir daha hiç seninle. Efe.
Aa, ne?
Ses, sesim geliyor değil mi? Lobi çekersen bir daha hiç oynamam ha seninle.
Lobi çekmeyeceğim oğlum.
Tamam. Sonra senin kanalına da bir tane video atarız. Arkadaşlar izle, havada vuracağım.
Oho, ben gelene kadar sen beni gebertin.
Çatıdan çatıya. Bil- Arkadaşlar bilerek çatıdan çatıya yapıyorum ha, bu silahla vuruyorum ya o yüzden.
Tamam, vurma, çatıya çatıya vurayım.
Ne yapıyorsun Efe? Televizyonun sesini kapatsana Efe birazcık. Çok fena ses geliyor.
Televizyon kapatsa neydi biraz?
Çıkart kafanı.
Bekle.
Hadi arkadaşlar ağlıyor. Şaka yapıyorum ha, ağlama.
Oho, ben dürbünü yapıyorum, havaya kayıyor.
Hassasiyetim birazcık şeydir ya, benimki de öyle.
Gelme gelme, bot bot.
Gelmiyorum.
Ya olmuyor ki, olmuyor, ben başaramıyorum abi.
Tamam Efe çıkma.
Ya ben döndüremiyorum ki silahımı, hep yukarı kayıyor.
Benimki de öyle, oyna.
İnternet de kasıyor.
Oyna boş ver. Efe çıkmadın değil mi?
Çıkmadım çıkmadım.
Bu Efe daha sıkı.
Ben vuramıyorum ki Cesur, vallahi vuramıyorum.
Az kala vuruyordun Efe.
Oho Cesur benim işim.
Vur, Efe vuracaksın, vuracaksın, merak etme. Bak vurdun. Bak bilerek yapmadım ha. Arkadaşlar birazcık salayım mı? Efe gel, saldım gel. Kötü oynayışımı yapacağım birazcık.
Yemin et.
Saldım biraz hadi. Bu seriyi de vur. Seriyi vur yeter. Biler, bilerek yapıyorum ha arkadaşlar. Normalde ben bunu yerim, patates ederim ağlıyor diye.
Cesur bekle bekle orada bekle.
Vur hadi vur. Tamam şimdi Efe oynuyorum bak artık. Şimdi oynuyorum.
Cesur çatıya git.
Sende üç x var. Sende üç x vardı Efe. Ben geleceğim, bende lazer var. Ama arkadaşlar vurdum. Efe sen hile mi kullanıyorsun?
Ya.
Aa, arkadaşlar. Aldım arkadaşlar, aldım. Efe hile kullanma bak.
Hile kullanmıyorum.
Öyle mi dersin? Arkadaşlar ne vurdum ya?
Sinirleniyorum.
Sen orada vurmalarda iyisin.
Ya Cesur sen var ya çok çok şeysin ha.
Ben, ben uzaktan vurmayı çok seviyorum arkadaşlar. Ama bu yakın fight silah. Ama ay!
Uzi. Efe'de Uzi var.
Yakup da tüm silahların yerini ezberlemiş. Çıkart kafanı.
Bana ne sen gel.
Nasıl sen Efe'yi sıfıra karşı yanardın ama biz izin verdik.
Ya nasıl vuruyorsun ya?
Efe ben seni normalde Yakup doğru söylüyor ha. Belki sıfıra karşı yapmıştım. O elleri say salmasaydım. Ya ne oluyor?
S K S. Gel Efe silah değiştirek.
Tamam.
Sıkma. Arkadaşlar ben bunu kandırıyorum, farkında değil ha bu.
Ne?
At silahını, boş ver. Silahını at.
Pardon, pardon gel al.
<laughs> Arkadaş.
Uzi ile. Ben Uzi ile değişmem ki.
Evet ark. Değiştir arkadaşlar, bunu trollüyorum, farkında değil. Ver ya silahımı.
Vermiyorum.
Ya arkadaşlar.
Ver.
Arkadaşlar gördün mü haksızlığı? Şimdi seni yenmedim mi ben?
<laughs> Böyle adam olurlar.
Efe Vector'le iyi oynuyor mu?
Efe birazcık daha sesini birazcık daha çıkart çünkü ses gelmiyordur belki arka, ar, gelmiyordur belki arkadaşlara. Efe gelme, evde kal. Arkadaşlar iyi izle nasıl olacağım bunu.
Ya abi ya.
Aa hile. Oradan sıkamazsın Efe.
Ya nereye?
Oo en sevdiğim silah. Kübü kübü.
Ya orada gösteriyor, burada şey yapıyor ya.
En sevdiğim silah kübü. Kübü ya. Ben bir kübü ile yeniliyorum sonra vuruyorum. Çok güzel arkadaşlar kübü. En sevdiğim silah.
Ya nasıl vuruyorsun abi ya? Orada nasıl vuruyorsun ya?
Tek atıyor.
Arkadaşlar ben
Benimki daha dönmüyor, dönmüyor.
Arkadaşlar ben yirmi bir olayım, Efe'yi nasıl trolleyeceğim göreceksiniz. Duvar arkası. Duvar arkası değil mi? Duvar arkası. Duvar arkası Efe ya. Hile seninki.
Git onun yanına, bu silah yakın fight'ta daha iyi. P doksan.
Ya nasıl vuruyorsun Cesur? Nasıl nasıl?
Efe bizde P doksan var.
P doksanla beni bir vurursun sen.
Gel P doksanı sana vereyim. Sana önce sen at.
Ver. Yem, yemin ederim vereceğim.
Önce sen at. Önce sen at.
Önce sen at. Bak ben atıyorum.
Bak. At. Bekle, mermi basıyorum.
Attım. Bekle.
Mermi basıyorum, bekle. Şimdi gel. dört x var.
Bekle.
Kafanı çıkar. Hadi. İyi, iyi vurdu iyi. Efe gel camdan cama. Arkadaşlar troll başladı. Efe ben senin yerine gidiyorum camdan cama, tamam mı? Efe camdan cama gelme. Efe camdan cama, tamam, bekle ben kendi yerime gideyim. Efe sesim geliyor.
Geliyor.
Camdan cama.
Cesur vallahi vuramıyorum abi ya.
Boş ver Efe ya. Dostluk maçı dedim en baştan bak. Arkadaşlar da videoyu izleyerek görebilir sonlarda. Bak dedim dostluk maçı diye. Ağlayacaksan yani ağlayacaksan çıkayım Efe ben. Ah benimki aşağıya düştü. Efe silah değişik.
Silahında ne var?
A V M.
İnsanlar
A V M.
yok. Yok. Gel değişelim.
Gel.
Yemin et.
Vallahi gel.
Geldim. Bak vurmayacağına söz ver.
Sen vurdun ama.
<laughs>
Çıkarsana kafanı, hadi gel.
Oğlum dürbünüm yok. Pompalı geldi.
Gel yanıma o zaman. Gel hadi vurarsın. Hadi izin veriyorum, gel vur.
Ya,
Gel balkondan vur gel.
ya bak. Ben seni bir kere vurayım bir kere vur.
Gel balkona gel. Tamam gel.
Cesur, ben seni bir kere vurayım sen de beni bir kere vur.
Tamam çıkart kafanı. Bekle lan. Ben de...
Tamam gel vur. Bek.
Efe.
Gel şimdi.
Gel şimdi.
Gel beni bir daha vur.
Yok yok vurursan bomba geliyor.
Seko.
Efe camdan cama. Hatta gel beni bir kere vur. İlk ben vurayım sonra sen vur, tamam.
Tamam.
Vur, dur yerinde.
Ben vurayım. Hayır, ondan sonra sana bomba geliyor.
Hayır ilk. Tamam izin, izin vereceğim vurmana hadi.
İlk ben vuracağım. İlk. Tamam gel şimdi vur beni.
Yok ya yok.
Ya ben vuracağım, ben vuracağım, sen vurdun.
Yok. Sen de bana troll yapmıştın Efe, unuttun mu?
He?
Sen de bana troll yapmıştın. Sen de bana troll yaparsan ben de sana böyle troll yaparım ha. Nereye atladın ha bana? Oh ne güzel aldım Efe'yi. Efe ne güzel aldım.
Efendim?
Seni ne güzel aldım.
Ya sus ya.
Hemen de ağlıyor arkadaşlar. Sesim geliyor mu Efe?
Geliyor.
Hemen ağlıyor ya.
Gel silah değiştirelim.
Yok ya öyle şey mi var? Yok öyle dünya. En sevmediğim bombanın silahı. Oo. En sevmediğim. <laughs> Ya.
Oğlum dürbünüyle vursana, dürbünü mükemmel.
Aa nasıl yemedi? Arkadaşlar bunu vurursam.
Benim en sevdiğim.
Bekle Efe. Yakup senin taktiğini yapacağım.
Benim taktiğim öyle değil ki.
Biliyorum. Efe gel yanıma. Efe gel benim eve Efe. Efe gel benim eve Efe.
Yok yani.
Gel beni bir kere gel bir kere vur.
Yemin et.
Yemin edemem. Gel vur. Günah. Gel. Bekle ben.
Adam. Adam değilsin adam.
Tamam Efe gel silah değişecek Efe bak ben buraya silahımı attım gel. Hatta gel gel hatta alma gel. Gel yanıma.
Yemin ederim terlik manyağı yaparım. Duydun mu? Annem ne bağırtıyorsun lan eşşoğlu eşek? Ne bağırıyorsun çocuğa? Dayı mı yetiştiriyorsun? Gel oğlum gel.
Gel hadi ya, az kaldı. Hop. Ne yapıyorsun sen? Aa. Efe bir kere vurayım zaten maç bitti.
Yok.
Mendili verdim geline karasına. Efe o sesi kapatsana Efe. Yes ve victory. Arkadaşlar kazandım V S'yi. Efe bir şey diyecek misin kaybettiğin için? Seni nasıl trolledim?
Sonunda yatağa.
Neyse arkadaşlar. Videom bu kadar olsun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.